Açıklamalar ekleme. Belge kenar boşluklarında görüntülenen kısma belirli metin grubu için bir açıklama ekleyebilirsiniz. Açıklama eklemek istediğiniz metni seçin ve ardından gözden geçir sekmesindeki açıklamalar bölümünde yer alan Yeni Açıklama düğmesini tıklayın. Metninizin seçili hale geldiğini ve açıklama baloncuğunun eklendiğini göreceksiniz. Bu baloncukta yer alan kısma seçtiğiniz metinle ilgili açıklamanızı yazıp bitirdikten sonra sayfa üzerinde herhangi bir yere tıklayıp belgenizde çalışmaya devam edebilirsiniz. Bu sayede belge üzerinde farklı bir kişi tarafından düzenleme yapılacağı zaman açıklama kısmı sayesinde kişiler birbiriyle iletişimde bulunmuş olur. Açıklama kısımları belgenin çıktısı alındığında görüntülenmez. Yazdığınız açıklamayı açıklama balonuna fare ile tıklayarak değiştirebilirsiniz. Açıklamanızda değişiklik yapmanın bir diğer yolu için gözden geçirme bölmesi düğmesini tıklayın. Sol kısımda açılan pencereden açıklamanızı fare ile tıklayarak değişiklik yapabilirsiniz. Açılan bu gözden geçirme penceresini kapatmak için gözden geçirme bölmesi düğmesini tekrar tıklayın. Açıklama eklediğiniz metni seçip belge içerisinde yer değiştirdiğinizde açıklama balonunun da yer değiştirdiğini göreceksiniz. Belgenize eklemiş olduğunuz açıklamayı fare ile seçtikten sonra açıklamalar bölümünde yer alan sil düğmesine tıklayarak veya açıklama üzerinde farenizin sağ tuş menüsünde yer alan açıklamayı sil seçeneğiyle silebilirsiniz. Belge değişikliklerini izleme. Belgenize bir açıklama eklemenin yanı sıra belgenizde yapılan değişiklikleri de izleyebilirsiniz. Değişiklikleri izleme özelliği sizden sonra belge üzerinde düzenleme yapacak diğer kişileri bilgilendirme amacıyla kullanılır. Belge üzerinde yapılan değişiklikleri izlemek için öncelikle bu özelliği aktif hale getirmelisiniz. Gözden geçir sekmesindeki izleme bölümünde yer alan Değişiklikleri izle düğmesine tıklayın. Ardından Değişiklikleri izle düğmesini tıklayın. Değişiklik izleme özelliğinizin açık veya kapalı olduğunu takip edebilmek için durum çubuğunda farenizin sağ tuşuna tıklayın. Açılan pencereden Değişiklikleri izle seçeneğini aktif hale getirin. Pencereyi kapatmak için Escape tuşuna basın veya belge üzerinde bir yeri tıklayın. Durum çubuğuna eklenen bilgilendirme bölümü sayesinde değişiklikleri izleme özelliğinin açık veya kapalı olduğunu görebilirsiniz. Değişiklikleri izleme özelliğinin açık durumda olduğunu durum çubuğunda görebilirsiniz.
Değişiklikleri izleme özelliğini incelemek için belge üzerinde değişiklik yapalım ve bunun ne şekilde görüntülendiğini görelim. Bir kelimeyi seçip değiştirelim. Değiştirdiğiniz kelimenin kırmızı çizgi ile üzerinin çizildiğini ve yerine yazdığınız kelimenin kırmızı renkle yazıldığını göreceksiniz. Üzeri kırmızı ile çizili olan kelimenin üzerine fare ile geldiğinizde değişikliğin hangi kişi tarafından yapıldığını ve hangi tarihte, saatte yapıldığını görebilirsiniz. Burada yer almasını istediğiniz kullanıcı adını değiştirmek için değişiklikleri izle düğmesini tıklayın ve açılan pencereden kullanıcı adını değiştir seçeneğini tıklayın. Açılan pencereden kullanıcı adı kısmına istediğiniz ismi yazıp tamam düğmesini tıklayın. Bundan sonra yapacağınız değişiklikler burada yazdığınız isimle belirtilir. Birden fazla kullanıcı metin üzerinde düzenleme yapacaksa, kişiler açıklama renklerini ve değişiklik yaptıkları metinlerin renklerini değiştirebilir. Bu sayede değişikliği hangi kullanıcının yaptığı açıklama renklerinden ve değişiklikleri izle renklerinden de belirlenebilir. Kişilerin renk ayarlarını yapmaları için değişiklikleri izle düğmesini tıklayın ve açılan menüden İzleme seçeneklerini değiştir düğmesini tıklayın. Bu pencereden belge üzerinde değişikliklerinizin ne biçimde ve hangi renkte görüntüleneceğini belirleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmında yer alan rengi belirleyerek açıklama balonlarınızın da rengini değiştirebilirsiniz. Bu renk ve biçim farklılıkları sayesinde de değişikliği hangi kullanıcının yaptığını belirleyebilirsiniz. İzlenen değişiklikleri gözden geçirme. Değişiklikleri izleme işleminden sonra yapılacak işlem bunları gözden geçirmektir. Belge üzerinde yapılan değişiklikleri görüntüledikten sonra değişiklikleri kabul edebilir veya reddedebilirsiniz. Belge üzerinde yapılan değişiklikleri sırasıyla görüntülemek ve reddetmek için gözden geçir sekmesindeki değişiklikler bölümünde yer alan kabul et ve reddet düğmeleri kullanılır. Değişiklikleri sırasıyla incelemek için değişiklikler bölümünde yer alan sonraki düğmesini tıklayın. İmlecin sonraki yapılan değişikliğin üzerine geldiğini göreceksiniz. Kabul et düğmesini tıklayın. Değiştirdiğiniz kelimenin silinip yerine eklediğiniz kelimenin yer aldığını göreceksiniz. Diğer düzeltme içinse sonraki düğmesine tıkladıktan sonra reddet düğmesini tıklayın. Değişikliğin iptal edildiğini ve metnin eski haline döndüğünü göreceksiniz.
Aynı şekilde değişiklik yapılan metnin üzerine gelip farenin sağ tuş menüsünde yer alan Kabul et ve Reddet seçeneklerini de kullanabilirsiniz. Gözden geçirme için belgelerle e-posta oluşturma. Belge üzerinde ortak çalışmanın diğer bir yoluysa belgeleri düzenleme yapan kişilerle e-posta ile paylaşmaktır. Belgeler üzerinde gözden geçirme işlemini birden çok kullanıcının yapması gerektiği durumlarda e-posta ile bu belgeleri ilgili kişilere gönderebilirsiniz. Bu işlem için dosya sekmesini tıklayın. Ardından açılan menüden Kaydet ve Gönder düğmesini tıklayın. E-posta olarak gönder seçeneğini seçin ve ek olarak gönder düğmesini tıklayın. E-posta programınızın açıldığını, konu kısmına belge isminin yazıldığını ve belgenizin e-posta eki olarak eklendiğini göreceksiniz. Gönder düğmesine tıklayarak belgenizi ilgili kişilere gönderebilirsiniz. Gözden geçirilmiş belgeleri birleştirme. Word programı farklı kişiler tarafından üzerinde değişiklik yapılan belgeleri karşılaştırma ve birleştirme özelliğine sahiptir. Karşılaştırma özelliğini kullanmak için gözden geçir sekmesindeki Karşılaştır bölümünde yer alan Karşılaştır düğmesini tıklayın. Açılan menüden Karşılaştır seçeneğini tıklayın. Açılan pencerenin Özgün Belge kısmında yer alan Özgün Belgeye göz at kısmından belgenizin kayıtlı olduğu yerden özgün halini seçin ve Aç düğmesini tıklayın. Gözden geçirilmiş belge kısmından, düzeltilene göz at kısmından belgenizin kayıtlı olduğu yerden düzeltilmiş halini seçin ve Aç düğmesini tıklayın. İki belgenin ekranda açıldığını ve aralarında karşılaştırma yapıldığını göreceksiniz. Aynı zamanda açılan gözden geçir bölümünde yapılan eklentileri ve silinmiş kısımları da bir arada görebilirsiniz. Birden fazla kişinin yaptığı değişiklikleri tek bir belge haline getirmek içinse Karşılaştır bölümünde yer alan Karşılaştır düğmesini tıklayın ve açılan menüden Birleştir seçeneğini tıklayın. Açılan pencerenin Özgün Belge kısmında yer alan Özgün Belgeye göz at kısmından belgenizin kayıtlı olduğu yerden özgün halini seçin ve Aç düğmesini tıklayın.
Gözden geçirilmiş belge kısmından düzeltilene göz at kısmından belgenizin kayıtlı olduğu yerden düzeltilmiş halini seçin ve aç düğmesini tıklayın. Tüm seçenekler kısmından birleştirilmesini istediğiniz kısımların seçili olduğundan emin olun. Bu penceredeki değişikliklerin gösterileceği yer kısmından yeni belgeyi seçerseniz birleştirme işlemi yeni bir belge üzerinde gösterilir. Gözden geçir penceresinde özgün belge üzerinde yapılan değişiklikler listelenir. Değişiklikler bölümünde yer alan Kabul et düğmesini tıklayın ve açılan menüden belgedeki tüm değişiklikleri kabul et düğmesini tıklayın. Belgeniz değişiklikler yapılmış, kaydedilmeye hazır hale gelir. Belge denetleyicisini kullanma. Belgenizi hazır hale getirmeden önce içerisinde gizli ve karmaşık bilgiler içermediğinden emin olmalısınız. Bunun için Word programının belge denetleyicisi özelliğini kullanabilirsiniz. Bu özelliğe erişmek için dosya sekmesini tıklayın. Bilgi düğmesini tıklayın ve sorunları denetle seçeneğini tıklayın. Açılan menüden belgeyi incele düğmesini tıklayın. Bu sayede belgenizde gizli meta veriler veya kişisel bilgiler bulunup bulunmadığını inceleyebilirsiniz. Açılan pencereden denetlenmesini istediğiniz seçenekleri seçin ve denetle düğmesini tıklayın. Açılan pencerede belgenizin inceleme sonuçlarını görebilirsiniz. Tümünü kaldır düğmesini tıklayarak bu bilgileri kaldırabilirsiniz. Kapat düğmesini tıklayarak bu pencereyi kapatabilirsiniz. Bu kişisel bilgileri değiştirmek için dosya sekmesini tıklayın. Bilgi menüsünde yer alan Özellikler düğmesini tıklayın. Açılan menüden Gelişmiş Özellikler düğmesini tıklayın. Belge özellikleri penceresinin açıldığını göreceksiniz. Bu kısımda yer almasını istediğiniz verileri girip Tamam düğmesini tıklayın ve pencereyi kapatın. Belgenizin yeni bilgilerini tanımlamış oldunuz. Klasörler oluşturmak. Aynı türdeki belgelerinizi aynı klasörde saklamak bir düzen oluşturur. Örnek olarak hazırladığımız Ekim ayı yemek programını klasör oluşturarak kaydedelim. Dosya sekmesini tıklayın ve farklı kaydet düğmesini tıklayın.
Açılan farklı kaydet penceresinden belgeyi kaydetmek istediğiniz dizini seçin. Ardından yeni klasör düğmesine tıklayın ve klasörünüze içerisine kaydedeceğiniz belgelerin konusuna uygun bir isim verin ve tamam düğmesini tıklayın. Klasörünüzün içinin boş olduğunu göreceksiniz. Dosya adı kısmını tıklayın ve dosyanıza uygun bir ad verin ve kaydet düğmesini tıklayın.